Şehzade Mahmud 1587 yılında doğmuştur. Babası Sultan 3. Mehmed, annesi Halime Sultan'dır. Yetenekli bir şehzade olan Mahmud, Anadolu Celali isyanlarını bastırmak istemiş, bu fikirlerini babasıyla paylaşmıştır. Babası ise halk tarafından da desteklendiği için Şehzade Mahmud'un tahta gözü olduğunu düşünmüştür. Şehzadenin annesinin yaptıkları da babasının bu düşüncesini güçlendirmiştir. Babasının emriyle Manisa Sancak Beyliği'ne hazırlanırken 1603 yılında Topkapı Sarayı'nda boğdurularak öldürülmüştür. Şehzade Mahmud, Şehzade Külliyesi'ne adına yapılan türbeye defnedilmiştir. Türbe ilk olarak altıgen planlı, üzeri kubbeyle örtülü, açık türbe olarak inşa edilmiştir. Daha sonra sütunların araları kapatılarak kapalı türbe haline getirilmiştir. Giriş cephesinde sade bir revak yer almaktadır. Türbede altta dikdörtgen pencerelerle üstte kemer aralarını dolduran geometrik desenli pencerelerle aydınlanmaktadır. Türbe içerisi oldukça sade olsa da yer yer kalan izlerden pandantiflerin ve kubbenin kalem işleriyle süslü olduğu ve kasnakta bir yazı şeridinin uzandığı anlaşılmaktadır. Kubbesindeki geometrik desenlerden kalem işi mevcuttur. Türbede Şehzade Mahmud ve annesi metfundur. Şehzade Mehmed, Kanuni Sultan Süleyman ile Hürrem Sultan'ın oğludur. Kanuni Sultan Süleyman'ın eğitim ve terbiyesiyle yakından ilgilendiği Şehzade Mehmed, Manisa'da Sancak